Merhabalar, herkese yeniden merhaba ve hayırlı Ramazanlar e, hepinize. Umarım güzel bir Ramazan ayı geçiriyorsunuzdur. Bol dualı, sağlıklı, huzurlu ve mutlusunuzdur inşallah. Ben de uzun zamandır dua paylaşmamıştım. Ee, o yüzden bugün dedim ki araştırma yaparken şöyle güzel bir dua bulayım. Herkesin yapabileceği ve çok güzel bir aydayız. Bu ayda çok güzel e, geceler yaklaşıyor. Her cuma birbirinden özel zaten. Yakında da e, Allah'ın izniyle Kadir Gecesi'ni eda edeceğiz hep birlikte. E, bir barışma duası paylaşmak istedim. Çünkü herkes sevdiğine, sevgilisine, eşine ya da arkadaşına, küs olduğu birisine dönmek istiyor, barışmak istiyor, o gelsin istiyor. O yüzden de dedim bir dua paylaşayım ve e, umarım herkes e, memnun kalır, dualarını eder, kalbi ferahlar. Öncelikle dua etmek insanın kalbini ferahlatıyor biliyorsunuz. Huzur veriyor insana. E, benim duam olmadı, benim duam gerçekleşmiyor diye lütfen öyle sakın sakın öyle duygulara kapılmayın. Er geç ettiğiniz her dua yerini bulur. E, olmuyorsa da hayırlı değildir ya da yanlış bir şey için yapıyorsunuzdur. Hatayı, kusuru şöyle bir gözden geçirip değerlendirdiğinizde, bence kendinize de itiraf ettiğinizde bulacağınızdan hiç kuşkum yok. Çok farklı durumlarla karşılaşıyorum. Ee, Instagram'dan görüştüğüm kişilerde. Ee, herkese elimden geldiğince, aklım erdiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen insanı, insanın kendine itiraf edemediği, çok pardon, itiraf edemediği şeyler oluyor. Birlikte onları gün yüzüne çıkarıp doğru kararlar vermenize, doğru kararlar vermelerine yardımcı olmaya çalışıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Instagram adresimi tekrar hatırlatmak isterim videonun başında. Dua evi alt tire dua evi adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, birçok kişiye yardım ediyorum. Allah'ın izniyle çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ee, insan paylaştıkça dertlerini unutuyor, yükünü atıyor ve bir ferahlık geliyor, bir rahatlık geliyor. E, iki günlük dünya, ölüm var. Birbirimizi kırmaya, küs kalmaya hiç gerek yok ki mübarek Ramazan ayı barışmak, küslükleri bitirmek çok çok önemli. Bayram geliyor, gelecek yakında. Yine bayramda siz de dargın kişilerin barışmasına lütfen vesile olun. E, ya da dargın olduğunuz biri varsa gır-, e, gururunuzu lütfen kırın, şu gururunuzu. E, alttan alın ve küslükleri mümkün mertebe bitirmeye çalışın. Küs kalmak biliyorsunuz ki Allah kimsenin başına vermesin. Tabii çok kötü bir şey ama haksızlığa uğradıysanız tabii ki o ayrı. Siz e, kendiniz artık değerlendirip gereksiz küslükleri özellikle bitirmeniz yolunda, e, ben de güzel şeyler olması yolunda inşallah. Sözü nasıl toplayacağımı bilemedim. Herkesin duaları kabul <laughs> olur. Kendime gülesim geldi şu anda. Cümleye bir başladım ama cümleyi bitiremedim. Bir de ciddi konuşuyordum. Şimdi gel gelelim. Barışma duası nasıl yapılıyor, ne zaman yapılıyor? Yatsıdan sonra, yani uyumadan önce. Bazıları sormuş yatsı ne zaman diye. Özellikle yurt dışından yazan, Azerbaycan'dan yazan birkaç e, izleyicim öyle söylemişler. Uyumadan önce herkesin eli ayağı çektikten sonra, öyle söyleyeyim, e, sakin bir yere geçip abdestinizi alıp bu duayı yapmaya başlayabilirsiniz. Niyetinizi edeceksiniz tabii ki en başında. Hemen şöyle göstereyim. Açıklamalar kısmında da yine duayı vereceğim. Şöyle göstereyim. Tabii ki Besmele ile başlıyor. Sonrasında yedi tane esmamız var. Bu yedi esma okunacak bir sefer. Burada yazdığı gibi. Sonrasında Duha suresi, sonrasında İnşirah suresi ve bunlar bittiğinde bitiş mahiyetinde Bakara suresinin iki yüz sekizinci ayeti kerimesi okunacak. Dileğinizi gönülden, yürekten isteyeceksiniz. Kimle barışmak istiyorsanız, kavuşmak istiyorsanız, küslüğün kiminle giderilmesini istiyorsanız, yani bu eşler arasındaki küskünlüklerin düzeltilmesi için ya da eşinizi döndürmek için ya da sevgilinizle barışmak için, e, ilişkinizde soğukluklar girdi, onu e, düzeltmek amacıyla bu duayı yapabileceğinizi e, yazar belirtmiş ve bu duayı da bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, abdest gerekiyor mu? Evet, tabii ki. Abdestinizi alın her duadan önce. Her zaman söylüyorum, her duadan önce abdestinizi alın, sessiz ve sakin bir yere geçin. Mümkünse eğer e, yapabiliyor iseniz şayet namaz kılın. iki rekat, dört, dört rekat artık hacet namazı, e, nasıl söyleyeyim? E, bir namaz, iki rekat ya da dört rekat namaz, namaz kılın. Ay, konuşamıyorum bugün. Sonrasında yani kıl, kılamayanlar varmış, bilmeyenler varmış. E, videolar var. Oradan izleyerek de öğrenebilirsiniz. Zamanla alışırsınız da onları takip ettiğinizde. Ama kılamıyorsanız tabii öğrenmek için vaktiniz var. Ama kılamıyorsanız da abdestinizi alın. Sessiz sakin bir yere geçin.
Evvela ben her duadan önce şunu tavsiye ediyorum. Lütfen tövbe istiğfar edin, tövbe istiğfar getirin. Ee, sonrasında tövbe ettikten sonra dualarınıza başlayın. Yani bir temizlenin, arının. Bu arınmadan sonra niyetinizi edin. Ben işte Ya Rabbim artık içtenlikle, kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa bunu ağzınızla söylemeniz <laughs> evet o, tabii ki gerekiyor ama kalbinizden geçeni Yüce Yaradan zaten biliyor. Hani dilinizin döndüğünce yalvarın, yakarın, barışmak istediğiniz her kimse, işte kocam bana geri dönsün, sevgilim bana geri dönsün, annem benimle küsmüştür, annem benimle barışsın ya da ya da şöyle de bir durum var bu dua için. Mesela iki kişi küs ve siz mesela onun, onların barışmasını istiyorsunuz. İki arkadaşınız dargın, onları barıştırmak istiyorsunuz. Onların niyetine de yapabilirsiniz. Ya da çocuklarınız küs, onların niyetine de yapabilirsiniz. Yani bir başkası da bunu sizin yerinize yapabilir ya da siz bir başkası için küslüklerinden, nasıl söyleyeyim, küslüklerinden rahatsız olduğunuz, hoşunuza gitmiyor, onların barışmasını istiyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz onların dargın olmasına. Yine onlarla, onların barışması için de yapabilirsiniz. Kendiniz birine küstüyseniz ya da biri size küstüyse yine bu dargınlığın, bu kırgınlığın e, giderilmesi adına bu duayı yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. E, yatsı namazından sonra yapılacak. E, her bu dua üç sefer peş peşe okunacak. üç sefer peş peşe bu sıralamayla okuyacaksınız. Açıklamalar kısmında da zaten duayı olması, okunması, nasıl okunması gerekiyorsa o şekilde bu Duha suresi, İnşirah suresi ve Bakara suresinin iki yüz sekizinci ayeti kerimesi ile beraber okunma sırasıyla açıklamalar kısmına vereceğim. Oradan alarak, ekran görüntüsü alarak yine duayı yapabilirsiniz. üç sefer peş peşe. Ben şöyle e, tavsiye ediyorum, olana kadar ya da bir hafta boyunca bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzel sonuçlar alacağınızdan, e, küskünlüklerin, dargınlıkların biteceğinden eminim. Bir de bir kitapları karıştırırken ne görmüştüm? Evet. Herhangi bir işinizin yolunda gitmesini istiyorsanız, farklı bir şeye geçtim şu anda. Şöyle söyleyeyim. Dileğiniz var. Çok zor olması zor bir işiniz var. Abla ben iş başvurusu yaptım olsun falan filan böyle yazanlar var. Ya da elinize geçmesi zor olan bir şey var. Bunun için yapılması tavsiye edilen bir dua var. Onu sizinle paylaşacağım.
Hele de şimdi tekrar duygulandım. Kadir Gecesi de yaklaşıyor biliyorsunuz. Allah'ın izniyle e, bin defa Kadir Suresi okunacak. Hemen onu da şöyle göstereyim. Bir şeyler buldum. Dün yazdım bunları. Zor işlerin yoluna girmesi için bin defa niyetinizi edeceksiniz. Sonrasında bin defa Kadir Suresini okuyacaksınız. Niyetinizi ettikten sonra bu bin defa Kadir Suresinin okunması tek seferde de olabilir. Ee, onunla alakalı şey vermemiş. Bin sefer okunabilir mi diye şöyle düşünüyorum. Düşünüyorum. Bence okunabilir. Şimdi bir şöyle içimden okuduğum sureyi bence okunabilir ama birkaç güne de yayabilirsiniz. Eğer niyetiniz her neyse bunu, bu dua çok etkili diye düşünüyorum. Ve uygulayacağınızda, uyguladığınızda, ben bugün niye konuşamıyorum ve uyguladığınızda güzel sonuçlar <laughs> alacağınızdan eminim. Acıktım herhalde. O yüzden dilim dolanıyor. Sahura da bir şey kalmadı. Tabii benim saatim her zamanki gibi yanlış. <laughs> Şimdi e, aşağıda başka ne vardı? Evet. Bir de her zamanki gibi bir aşk duası paylaşayım mı sizinle? Aşk için bir dua varmış. Evet. Birinin sizin aşkınızla yanması, tutuşması için, klasik lafımız bu. <laughs> Birinin sizi çok sevmesi için, aşkınızı tazelemek için e, ya da nasıl söyleyeyim, aşk için niyetinizi ederek, yani aşkınızı kuvvetlendirmek için, birinin size aşık olmasını niyet ederek, haram olmayan bir şey için, özellikle lütfen haram olmayan bir şey için, e, aşkınızı tazelemek için yine bir duada, dün bunu hazırlamıştım, bunu paylaşacaktım esasında. Bu duayı yapabilirsiniz. Neymiş bu? Hemen bakalım. Yatsıdan sonra yine yetmiş defa salavat-ı şerif, kırk bir adet Fatiha suresi ve kırk bir de Vedduha suresi, yani Duha suresini okuyarak niyetinizi ediyorsunuz. İçinizden, kalbinizden geçenleri söylüyorsunuz. Yüce Yaradan'dan kimin size aşık olmasını istiyorsanız, helal daireniz içerisinde ise gönülden, kalpten istiyorsunuz. İnşallah en güzel aşkı, en güzel sevgiyi bir ömür boyu sevdiğinizde yaşamak size nasip oluyor. Peki son bir defa bir şey daha söyleyecektim.
Besmele ile alakalı bir şey vardı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim'in, yani Besmele'nin faziletlerinden bahsedecektim. Ee, hemen burada var mı diye, hangi kitabımdaydı o? Bir tanesi çok hoşuma gitmişti. Hani yapabi-, çabucak yapabileceğiniz. Nerede o? Hangi kitaptaydı o? Neredeydi o? Ha, bir de şöyle çok güzel şeyler buldum kitabı karıştırırken. Evet. Şöyle. Ama bu da zor ya. Bademli mademli bir şey var. Bunu yapamazsınız da. Her surenin faziletleri var. Her surenin farklı amaçlar için okunması var kitapta. Bunları okurken şu dikkatimi çekti. Şöyle söyleyeyim. Yine her gün yedi yüz seksen altı defa Bismillahirrahmanirrahim derseniz her muradınıza erişmiş olursunuz. Kitapta böyle diyor. Yine bir mümin sabah namazından sonra altı yüz besmele ile altı yüz salavat-ı şerif okur ise hiç aklına gelmediği yerden rızık kapısı açılmış olur diyor. Yine çok hoş, çok güzel, çok beğendim. Yapmaya da başladım Allah'ın izniyle. Yine şöyle, evet evet bir tane daha, şunu da işaretlemişim burada. Onu da hemen size göstereyim. Yani göstereyim derken okuyayım. Yani bazıları diyor ki abla bende vesvese var. Her şeyi çok kafama takıyorum. Bu vesveselerim yüzünden ilişkilerim bozuluyor. Kıskançlıklarım şu bu. Yine yedi yüz seksen altı defa Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Ve bu işlemi bir bardak suya okuyorsunuz. Ve yedi gün boyunca o suyu içiyorsanız içiyorsunuz. O ya vesvese üzerinizden Allah'ın izniyle kalkmış olur diye söylüyor. Yine bunları ben tek tek not alıp bir sonraki videomda paylaşayım. Besmele'nin faziletleri, sadece Besmele ile yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapabileceğiniz güzel duaları. Yine yedi yüz seksen altı defa Besmele-i Şerif'i bir bardak suya okuyup içirirseniz, içerseniz pardon, okuyup içerseniz başkalarının gözüne şirin gözükeceğiniz, başkaları tarafından muhabbetle karşılaşacağınız söyleniyor ve buna yedi gün devam etmeniz gerektiği kitapta belirtilmiş. Bunun gibi bir sürü bir sürü Besmele, Besmele-i Şerif'in faziletleri var. Ee, yine yedi gün boyunca sabah namazından sonra yedi yüz seksen altı defa Besmele-i Şerif Okursanız ve suya üfledikten sonra o suyu yedi gün boyunca içerseniz kafası daha çok çalışır, ezberlemek istediği şey daha çok aklında kalır. Mesela sınava hazırlananlar bunu yapabilir diye düşünüyorum. Bunun gibi bir sürü bir sürü o kadar çok şey var ki ben en iyisi bundan sonraki, e, bundan sonraki videomda böyle kolaylıkla yapabileceğiniz, gün içerisinde elinizde zikir ya da tesbihle kolaylıkla yapabileceğiniz bu tarz şeyler için de dua paylaşayım. Bugünkü açılış duamız barışma ve kavuşma duası. Bununla başladık ama ben yine dayanamadım. Devamında birkaç tane daha özel duadan bahsettim. Küçücük küçücük şeylerden. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım, e, herkesin duaları şu güzel mübarek ayda herkesin gönlünden geçen tüm güzel dilekler kabul olur. Herkes sevdiğine kavuşur. İnşallah herkes çok ama çok mutlu olur. Tekrar söylüyorum. Ee, Instagram adresim duaevi alt tire duaevi. Oradan yazabilirsiniz. Ee, olmuyor diye düşünmeyin. Olmuyorsa bir sebebi vardır. Olmuyorsa Yüce Yaradan sizi çok çok büyük belki de kötülüklerden, belalardan koruyordur. Bazen de vazgeçmek gerekir. Siz duanızı edin, elinizden gelen çabayı gösterin elbette. Ama olmuyorsa da isyan etmeyin. Rabbim en doğrusunu bilir. Benim için en doğru olanı bilir. Bana en doğru olanı en doğru zamanda verir. Ben dualarımı ediyorum. Ona yalvarıyorum. Olmuyorsa da bir sebebi vardır deyin. Lütfen, lütfen kendinize çok çok dikkat edin. Herkese tekrar hayırlı Ramazanlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.